Ha, evet buldum.
Çözülemez Tahsin.
Ulan hiçbir şey yok televizyonda be.
Ya bir oynamasana oğlum.
Anlamıyoruz ki var mı yok mu? Pırt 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 geçiyorsun sürekli.
İyi tamam. Ah, ah bunu açtım. Ah çok güzelmiş. Bayağı güzelmiş. Ha bunu izleyelim hadi.
Kamil yanılıp şaşırıp bir yerlerde Necdet'in
Ah.
İstemiyorum.
ağzından kaçırıverecek.
Ya alsana.
İstemiyorum ya, çay zorla mı ya?
Sürtmeli ki bir daha bana güvenmemeyi aklından bile geçirmemeli.
Yardıma ihtiyacın olmadığını emin misin?
Oh, iyi akşamlar.
Ay ilahi anne ya, evet.
<laughs> Doğru diyorsun. Ben de öyle ona çok gülüyorum.
Hoş geldin baba.
Abim hoş geldin.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Neşeniz daim olsun.
<laughs> Ya biz de annemle şeyden bahsediyorduk. Şeyden, evet.
Neyse sonra anlatırsın sen. Ben önce şunu bir söyleyeyim de.
Heh.
Bu şey var ya, hani çay götürmeye çıktım ben. Mahallede şeyle karşılaştım. Ya şeyle işte ya. Nursel'le karşılaştım. Öyle selamlaştık ayaküstü.
Oo, hayırlı işler Rıza Özkayalı. Ha?
Bak, bak elinde kalırsın ha. Yok bir şey kızım, yok bir şey. Öyle yani mahalleden gören duyan olmuştur. Ki oldu da. Şimdi gelirler sana abuk subuk şeyler anlatırlar Nazmiye. O yüzden önce benden duy istedim yani.
Ben bundan sonrasına bakmak istemiyorum.
Yenge, kesici delici aletleri toplayayım mı ortadan?
He bir şey demeyeceğim Nazmiye.
<laughs> Aa, ilahi Rıza'cığım ya. Ben de öyle ilk benden duy falan deyince bu muydu ya?
Ha, buydu. Kızmadın yani. Alınmaca gücenmece yok değil mi?
Yo, aa. <laughs> Sonuçta herkesin bir geçmişi var. Bu da geçmişinin bir parçası. Yani çay ister misin, getireyim mi?
Geçmişimin parçası. Olur. Olur çay yani. Olur diyorum.
Ya yenge.
Söyle yengem.
Sen iyisin değil mi? Yani bak kontrol amaçlı soruyorum ha.
Nazmiye hiç mi kızmadın kız?
Yo yani <laughs> sonuçta bizim düşman çatlatacak bir ilişkimiz var. O da öyle eski kız arkadaşını. Yani abartmayalım yani değil mi bu tarz şeyleri artık?
Aynen.
<laughs> Ben gideyim çay koyayım.
Hı. Hı.
Ben de sana yardım edeyim yengeciğim.
Helal kız sana.
Babaanneme ne oldu?
Vallahi kızım ne olduysa hayırlısı olmuş yani. Olgunlaşıyor herhalde. Genç aldık biz bunu anne.
Vallahi bravo ya. Ne medeni aileyiz biz ya. Sana da hayırlı işler Rıza Özkayalı. He? Allah ya. Ah, ah, ah!
Yok bir şey kızım.
Sevgilim, benim biricik karım. Canım, hayatım.
Ne diyeceksin Kerem? Ne diyeceksin söyle. Böyle şirinlikler, şakalar yapıp aklımı karıştırmaya çalışıyorsun ama söyle. Ne söyleyeceksin? Listeden mi bahsedeceksin bana? Listeden ben bunları bunları çıkarttım. Ben haftada bir gece eğlenmek istiyordum mu diyeceksin? Ne diyeceksin? Konuş.
İşte o liste meselesini unutalım artık lütfen. Bak Yeliz ve Mete'yi gaza getiriyoruz. İyi olmayacak hadi. Ayrıca durur musun lütfen? Dur artık Ayşe, dur, dur.
Hı. Ne istiyorsun? Duran kadın Ayşe. Hep Ayşe dursun istiyorsun, hep Ayşe dursun istiyorsun.
Senin durdurulamaz biri olduğunu ben anladım zaten artık. Bak, daha yeni tanıştığım bir kadının liste fobisi yüzünden bana saldırıyorsun.
Hayır, sen o listenin altına imza attın. Öyle bir listenin altına imza attın.
İmzalamadım. Ben sadece makul bir liste dedim.
Makul dedin. O zaman gel soruyoruz. Bakalım makul mü? Bende mi bir problem var merak ediyorum.
Bak, ne yapıyorsun?
Kızlar, vatandaşlar, herkes bana dinlesin.
Hayır.
Bir bakın bir tane sorun var. Makul bir şeyler sorun.
Ayşe lütfen rezil olacağız. Hadi eve gidelim, orada bağırırsın istediğin kadar.
Hayır sen ne istiyorsun Kerem? Yani ben Ayşe konuşmasın, Ayşe onu yapmasın, Ayşe hiçbir şey yapmasın, Ayşe evde otursun ama Kerem gezsin. Kerem istedi, sen ne istiyorsun? Ne yapayım?
Tepene çıksın, başımın üstünde tepinsin Ayşe.
Ha, olur. <laughs> Kerem sen ne diyorsun ya? Ya ben sana emek verdim, emek harcadım ben sana. Yani saçımı süpürge ettim. Ayşe senin için her şeyi yaptı. Sen pes senin kalıbına tüküreyim be.
Ne biçim konuşuyorsun? Kocanla konuşuyorsun ama.
Ha, kocamla konuş. Hangi kocam? Yalancı evlilikten koca mı olur be? Ha.
Arkadaşlar ayrılın ya. Yakışmıyor ama.
Evet, siz aşıksınız ama yani olmaz ki böyle. Kızlar ben baktım, konuştum. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şeyler değişmiyor. Biz dans edelim. Yeter, gitsinler.
Öyle mi? Beyler o zaman biz de gidelim.
Gidin, ben de gidiyorum. Gelin kızlar köşemize gidelim. Köşemizde dans edelim. Of.
Volkan?
Ne, ne, ne yapıyorsunuz? Gelsenize. Ya biz barıştık. Bar ne?
Mete?
Ya bir küslüğe gerek yok dedik ya. Şu sıfata baksana. Ha?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?